Ve evet, bu sefer de herhangi birini seçiyorum ve evet, bu denk geldi. Minecraft'taki normal TNT'ye benziyor ama bakalım Minecraft'taki normal TNT kadar güçsüz mü? Normal TNT'leri unutun çünkü artık bu mod var. Bu videoyu beğenirseniz beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten de sevinirim. Ek destek olmak isterseniz de veya süper teşekkür de kullanabilirsiniz. Normal TNT'ler de patlatıyor. Tabii ki şu anda TNT'ler demem doğru olmaz çünkü normalde Minecraft'ta sadece bir TNT var. Ve bu TNT'nin kapsam alanı gerçekten de diğer modun sunmuş olduğu TNT'lere göre çok çok az diyebilirim. Her birinin farklı patlama seviyeleri ve özellikleri de olacak. Ve tabii diğer mod isteklerinizi yorumlarda sizler de videonun altına yazabilirsiniz. İnternette illaki linke tıklamanıza da gerek yok. youtubekardeşler.net yazarak da siteme ulaşıp modları indirebilirsiniz. Örneğin X-Ray modu. X-Ray modunu indirmek için burada sayfanın altında bulunan indirme butonuna gelmek gerekiyor. Sonrasında burada indir download tuşunu seçiyorsunuz.
Karşınızda böyle bir sayfa çıkacak. Burada bulunan devam etmek için tıkla butonuna basıyorsunuz ve daha sonrasında açılan pencerede 5 saniye bekliyorsunuz. Daha sonrasında ise 5 saniyelik süre dolduktan sonra burada bulunan linke git butonuna basıyoruz. Karşımıza tekrar burada linke git butonu çıkmakta. Aynı şekilde yine linke git butonuna basıyoruz ve bakın linke git butonuna bastığımızda karşımıza şu anda indirme sayfası geldi. Buradan rahatlıkla indirebilirsiniz. Tabii ki sizler de daha çok reklam verebilir, YouTube'a yönlendirebilir veya farklı reklamlar atabilir. O durumda ise o siteyi tamamen kapatarak tekrar denemenizi tavsiye ederim.
Android'lerde direkt indirme başlatıldıktan sonra bildirime dokunduğunuzda ya da Minecraft gelecektir ya da
Fakat eğer ki gelmiyorsa yapmanız gereken işlem çok basit. Es Dosya Yöneticisi uygulamasını kullanıyoruz. Tabii ki de ben her videomda zaten Es Dosya Yöneticisi uygulamasını indirme linkini veriyorum. Direkt rahatlıkla bu uygulamayı indirebilirsiniz. İndirdikten sonra ise bakın burada dahili depolama bulunmakta. Buna girdiğinizde siz modu nereye indirdiyseniz oraya seçmeniz gerekmekte. Normalde varsayılan olarak birçok cihazda Download indirilenler klasörüne gitmekte. Buraya girdiğimizde ise bakın bizim az önce indirmiş olduğumuz sırt çantası modu bulunmakta. Bunun üzerine bastığınızda ve belli bir süre beklediğinizde şu anda bakın burada uygulamayla seçenekleri çıkmakta. Tabii ki burada direkt Minecraft'ta belirmeyebilir. Biraz daha aşağılarda da olabilir. Minecraft'ı seçip direkt sadece bu sefer denemeniz yeterli. Daha sonrasında ise otomatik Minecraft açılacaktır ve kuruluma başlayacaktır. Fakat diyelim ki burada Minecraft çıkmadı. Peki ne yapacaksınız? Tek yapmanız gereken tekrar paketin üzerine gelip burada alt tarafta bulunan yeniden adlandır seçeneğini seçmek. Bunu seçtiğinizde bakın burada şu anda MC addon uzantısı olarak gelmekte. Fakat eğer ki sizlerde zip olarak gözüküyorsa veya farklı bir uzantı olarak gözüküyorsa ne yapıyorsunuz? Diyelim ki burada zip yazıyor. Nokta zip yazan kısmı siliyorsunuz ve ekranda da olduğu gibi buraya MC addon yazmanız yeterli. Daha sonrasında tekrar kaydedip tekrar üzerine bastığınızda Minecraft otomatikman çıkacaktır.
iOS için de indire bastıktan sonra burada bulunan şurada aç butonuna basıyorsunuz. Sonra bu eklentiyi açıklamada bulunan Copy to Documents yani Documents uygulamasını indiriyorsunuz. Copy to Documents dediğinizde ise sizi direkt bu sayfaya atıyor ve buradan Open in Another App yani farklı bir uygulamayla aça basarak da Minecraft'ı seçmeniz yeterli olacak açılan pencerede.
Bu eklentiyi kullanmak için de ister yeni bir dünyada veya daha önceki dünyada kurarak oynayabiliyorsunuz. Ve eklentinin en iyi şekilde çalışması için ise buradaki denemeleri açmanız gerekiyor. Bunları unutmayın, yoksa doğru çalışmayacak. Ek olarak da kaynak paketleri ve davranıştan da bunu açmanız gerekecek. Normal TNT'yi sen de biliyorsun ve çok fazla patlatma gücüne sahip değil normalde. Ve sadece bir TNT var Minecraft'ta ama bu mod sana birçok farklı TNT sunarak özel TNT haline getirmiş durumda. Ve içlerinde çok tehlikeli TNT'ler de var. Mesela elimdeki bu Creeper TNT'si. Patlama güçlerinden önce bu videoyu sona kadar izlemezseniz zaten bunları kaçacaksınız. Ben şimdiden söylüyorum. Envanterinizde hepsi menüsünde bulunacaklar. 20-25'ten fazla TNT türüne sahipsiniz ve bunların her biri gerçekten de tehlikeli olabilir. Ve bu TNT'lere komutla da erişebilmemiz mümkün. Mesela burada slash function yazarsanız burada bazı kullanabileceğiniz ek komutlar çıkıyor modun içindeki. Bunları da kullanabilirsiniz isterseniz ama zaten modu videoda gösterdiğim kurulum birimlerinden kurduysanız sorunsuz şekilde envanterinize gelmesi gerekiyor. Ve TNT'leri patlatmak için de normalde olduğu gibi bir çakmak taşı ve çeliğe ihtiyacınız olacak. Yani çakmağı. Patlatmak istediğiniz TNT'yi koyuyorsunuz ve tabii ki de çakmakla ona çakmanız gerekiyor. Üzerine bir kere de bunun için dokunmanız gerekiyor. Ve Creeper TNT'sine bu sayede bakmış oluyoruz aslında. Ve evet, patladı tabii ki Creeper, yani adından anlayabileceğimiz gibi bize Creeper saçtı ve tabii ki bunlar hayatta kal modundaysak da direkt yok ederdi. Patlattığı alan ne kadar küçük olsa bile zararı daha fazla olacaktır. Tabii ki diğer TNT'lerde dediğimiz gibi hepsi menüsünde zaten vardı. Bu sefer burada flash bombasına yani TNT'sine bakıyorum. Çakmakla aktifleştirdiğimde flash bombası, yani flash CSGO'da ve diğer oyunlarda gördüğümüz beyazlık efekti yerine burada gözümüzü kararttı. Bir nevi normal bombalar gibi. Ve evet, bu sefer de herhangi birini seçiyorum ve evet, bu denk geldi. Minecraft'taki normal TNT'ye benziyor ama bakalım Minecraft'taki normal TNT kadar güçsüz mü? Bence bunu hiç söylememeliydim. Şu anda evet oyunumu oynayamıyorum. Büyük ihtimalle siz de videoda 10 FPS görüyorsunuz. Evet, yanlışlıkla bir akıllılık yapıp ve bunun sonucunda tabii ki oyunum çöktü. Şu anda yeni bir dünyadayım. Bence siz o TNT'yi hiç denemeyin bile. O TNT'den sonra bu sefer de mesela Şimşek TNT'si karşıma çıktı. Bu da sarı ve gerçekten de güzel bir yapıya sahip olduğunu görüyorum. Ama bir dakika, çakmak nerede? Doğru ya, az önce oyunum çökmüştü. Devreye sokmak için bu TNT'yi tabii patlatmadan önce de bu videoyu beğenirseniz gerçekten çok sevinirim. Bu sefer burada Float TNT'miz var. Bunun ne anlama geldiğini bilmiyorum. Az sonra zaten göreceğiz gibi gözüküyor. Bunu hemen çakmakla etkinleştiriyorum. Havaya uçmaya başladı. Sanırım bu havayla uçmayla ilgili bir şey. Evet, yani havada patladı. Bunun fazla bir etkisi yok. Bu sefer burada Blow TNT'miz var. Bakalım bu sefer nasıl bir etki kazandıracak? Yani böyle ufak bir rüzgar saçtı ama herhangi bir yere hasar vermedi. Yani zararsız. Ateş TNT'si. Bu da zaten bizim gördüğümüz şimşekli TNT ile aynı görev görecektir. Ancak daha fazla ateş saçacağını düşünüyorum. Düşündüğüm gibi de oldu.
Love TNT'sine de deneyelim mi? Evet, bence de deneyelim. Love TNT'sini ben daha farklı bekliyordum ancak bildiğimiz böyle koskoca bir kütle oluşturdu ve az sonra bu dünyaya yayılmaya başlayacak gibi gözüküyor. Bence kaçmalısın domuzcuk. O kadar lavada bir su TNT'si patlatalım artık. Evet, bu da beklediğimiz gibi burada taş alan oluşturdu ve koskocaman bir su alanıyla kaplamış oldu. Blow TNT'sine de bakmadan geçmeyelim istiyorum. Burada bakalım bu ne işe yarıyormuş. Evet, Blow TNT'si de fazla bir şey yapmadı. Evet, aslında yapmış. Bakın gördüğünüz gibi canları olabildiğince bir yüksekliğe fırlattı. Ve bu da can azalmasına sebep olabiliyor tabi. Şimdi size en güzel TNT'yi göstereyim mi? Renkli TNT gerçekten bu diğerlerine göre hasar vermiyor. Çünkü bu çok tatlı. Bakın işte böyle. Zarar vermiyor dedim ama tabi yine de patlatıyor etrafı. Ama size böyle yünler bırakıyor. En azından bana tatlı gözüktü diyebilirim hasar vermesi dışında tabi. Bu sefer de buna geçiyoruz. Drill TNT'sine. Evet, Drill TNT'si de adından anlayabileceğimiz gibi aşağı doğru kazmaya başlayan bir TNT ve gerçekten de işimize yarayabilir diye düşünüyorum. Çünkü herhangi bir yere saçmadı bu blokları ve belli bir 3 3-3'lük bir blok kazdı. TNT tabii ki madenleri patlatmıyorsa bunu şu an bilmiyorum. Ama bence bu da tatlı bir TNT türlerinden bir tanesi. Böyle koyarak en aşağı kadar gidebilirsiniz mesela. Bu eklenti de böyleydi. Bence çok tatlı bir eklenti olduğunu şimdiden söyleyebilirim ve gerçekten de eğlendiğimi de söyleyebilirim. Tabii siz bir sıralamaya koyacak olursanız bu TNT'leri hangisini sıralara koyarsınız ve hangisini daha çok beğendiniz? Ve daha önce tabii TNT modlara çekmiştim. İster onlara da gelebilirsiniz açıklamadan eğer bu modu beğenmezseniz veya da en son çekmiş olduğum TNT modu da sağ tarafta olacak zaten.